Evet, artık son modele geçeceğiz birazdan. Son puanlarımızı alacağız ama burada gördüğünüz on bin lira nakit para ödülü kimin olacak? Hepimiz çok merak ediyoruz. İşte zaten bu son modelle beraber ve son verilen puanlarla bunu öğreniyor olacağız. O zaman dördüncü modelimiz Melek gelsin. O zaman ayna kapansın ve Melek kendine baksın.
Yine mi ya?
Belki arkasını beğenir.
Gerçekten ben bugün mutlu olamayacağım herhalde.
Yine beğenmedi.
Yine mi dedi? Yine beğenmedi. Yine beğenmedi.
Ben diyorum bu kızı, tamam mı?
Beğenmedi.
Gerçekten bu kızı ya memnun edemezsiniz.
Bugün de mi olmadı?
Bugün de olmadı. Gerçekten çok mutluydum biliyor musun? Bu defa e, çok güzel bir şeyin çıkacağını düşünüyordum. Ya mutlu girdim fark ettiyseniz ama yine <laughs>
Neden beğenmedin? Nedir olmayan?
Saçlarım yine olmamış. Zaten ben bu modelin bana yakışmadığını söylemiştim e, Ramazan Bey ama kendisi yakışabileceğini belirtmişti.
Renk, renk olarak bak. Renk olarak.
Renk olarak zaten...
Toplama şeklinin mi?
Evet evet ben topuz kesinlikle hayatımda kullanmadım ve kullan, e, kullananlara da çok yakıştırmıyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü minyonlara daha çok yakışıyor. E, benim zaten yüzüm e, yuvarlak olmadığı için hiç yakışmıyor. Kendisinden boynuz istemiştim böyle iki kulak şu, şuradan şöyle boynuz istedim ben tatlı açık bir şey yapalım. Gotik tarzı bir şey yaratmak istedik. Ama e, yine yapmadı, beni dinlemedi, yine topuz yaptı ama belki dedim bir ihtimal güzel olur. Ama yine e, saçımın boyasıyla alakalı sanırım kırmızı da işi zorlaştırdı dediği gibi. Ve hiçbir şekilde beğenmedim saçımı.
Ramazan herhalde puan almak istemiyorsun artık.
Şimdi sana kızdım işte Ramazan.
Neden insan bu kadar burnunun dikine gider ki?
Ama ben uyardım bir
Şimdi kızdım.
Birazcık
de.
Bugün ben kızacağım.
modelinin istediğini yapmaya çalışmaz.
Bugün sana ben kızıyorum ya. Gotik istemiş. Niye yapmadın? Tam ona yakışan bir modeldi. İki tane takacaktın.
Aslında
Şeytanlığını gösterecekti yine.
Evet ben istedim onu.
Allah aşkına ya.
aslında başladım. Yani hazırladım
Bıraksana ya. Sen niye
Gördüm, evet, gördüm.
da aslında da başlamıştım.
yapmadın ya?
Gördüm.
Modelimizin yüzünü yansıtacaktın oraya.
Taktım.
Aşk, niye yapmadın? Bak sana çok kızdım işte.
Ama hayatım yok.
Bak bunu taktın mı tam şeytan. Ben de ona göre bir makyaj yapardım. Çıktığı zaman yine her zamanki gibi beğenmeyecek. Sana da yakışan bu derdim ya. Bana da yorum bırakmazdın.
Hayır.
Yani.
Hayır ben şimdi
Çünkü ne yaparsak yapalım mutlu olmayacak yani.
hayır hayatım. Şimdi biz bu hafta e, boyayı ortaya aldık. Orada bir dengesizlik oldu. İçindeki şeytanı çıkardık. Gotiği de yaparsam gotik de asi bir saçtır.
Aslında iyi oldu boyanın ortası.
Yani bunun anlamı da farklı. Dedim bugün patlar uysal gideyim dedim. Gitmemişiz demek ki. Neyse renkler nasıl?
Şu an saçınızı neye benzettim söyleyeyim mi? Çamura batmışsınız, çıkmışsınız ve
Ben de öyle düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar en kötü saç kırmızı saça bir şey yedirmektir. Tek girecek olan şey siyahtır.
İşte ama hep söylüyorum o yüzden bu boya ve kesimler bazen böyle haftanın ortasına denk geliyor. Ama haftanın sonraki günlerinde unutmadan yapın o boyaları diyorum.
Ve o kesimim hala düzeltilmedi. Garip kesimle geziyorum. Önü düzelttik, arka kesimim hala saçma sapan. Yani e,
Ya saçma sapan dediğiniz şeyi tamam mı? Birkaç yıl sonra moda olacak. Şimdi boş verin.
birkaç yıl sonrası benim için umurumda değil ama benim için bu yıl önemli.
Tamam mı?
Ben bu yılda yaşıyorum şu an.
Ya ben alırım o ucunu şimdi.
Benim için şu an modern olan...
Siz kaldıramıyorsunuz. Rengi de kesimi de kaldıramadınız. Tamam, uyumu kaybettik sizle. Bugün patlatalım dedik yine olmadı. Tamam. Yani tamam sakin. Gelmeyin canım bu kadar üstümüze. Allah hiçbir güzel bir şey yok ya.
Üstünüze gelmiyorum. Eleştiriye açık olmam gerekiyor.
Burada gökkuşağı gibi renkler yapmışım ben göremiyorum diyorsunuz ya.
Diğer takımların yorumlarını alalım lütfen. Başlar mısınız yorumlarınıza?
E, makyajda çok kolaya kaçmış. Yeşili sürmüş bırakmış. Şuraya güya e, kırmızı yapmaya çalış. Bak nasıl görüyorum. Gözünün altına mor sürmüşsün.
Ne yapmaya çalıştım?
Niye mor sürüyorsun? Gözünün altına mosmor göstermiş. Ya da kendi morluğu mu?
Bir şey soracağım.
Hayır, ben sürdüm.
Ben gökkuşağını bile göremiyorum.
Tamam, gözünün altına mor sürmüş dağılmış.
Nerede?
Yani o gözünün altına mor sürmeseydin ölü gibi olmuş. O kirpikleri takmışsın kocaman, iyice gölge yapmış. Ya onu al.
Ben istemedim kirpikleri. Maalesef yine modelimin işesine uğradım. Ben normalde bugün takmayacaktım makyajım meydana çıksın diye. İlla tak, illa tak, illa tak. Zaten dinliyoruz, böyle oluyoruz. Keşke dinlemeseydim. Bundan sonra dinlemeyeceğim kalırsam.
Ama şimdi kirpikle takmasaydı haksız. Şimdi kirpikle
Kesinlikle dinlemeyeceğim.
Ya iyi ki kirpik takmışsın.
takmasak zaten ölü balık gibi duracaktım.
Ya iyi ki de demişsin kirpikte.
Kirpik daha iyi bence.
Makyajda hiçbir şey yok çünkü.
Aynen, kirpik en azından gözlerimi ön plana çıkarır diye düşündüm ama gökkuşağı var dedi bana gözümün üstünde.
Sizin renk anlayışınız bu zaten.
Yani ben burada bir gökkuşağı göremiyorum. Sadece yeşilin e, tonundan başka öne çıkan bir şey göremiyorum kesinlikle.
Yok, bu yeşil bir makyaj yani.
Yeşil tonunun yeşilin açık e, ve koyu tonları sadece yay, yani yaygınlaştırılmış.
Yani oradaki kırmızıyı sarıyı bir tek ben mi görüyorum?
Çok az ama.
Şurada bir kırmızı var. Çok minik bir kırmızı var.
Hayır yok di- diyemeyiz yani. Öyle, az diyebilirsiniz.
Var ama yani çok az.
Bak az diyebilirsiniz, bir şey diyemem ama yok diyemezsiniz. Orada kırmızı var, sarı var.
Hayır Özge Hanım.
Bakabilir miyim? Mavi var. Altta eflatun var.
Özge Hanım çok kolay makyaj olmuş. Almış sürmüş.
Bilemem.
Bak inan bana senin,
Sadece az
Ne bir geçiş var.
bak inan bana seninkinden kolay değil.
diyebilirsiniz, yok diyemezsiniz diyorum.
Bak ne geçiş var, ne kontrast var.
İnan bana bak ha. Ben orada geçiş yaptım. Senin gibi öyle çizgi atıp bırakmadım ya.
Ne bir hani hiç yok, hiç yok. Alakası yok, alakası yok. Hiçbir şey yapmamışsın. Biz kaşı yaptık, teni yaptık, highlighter'ı sürdük, allığı sürdük, bronzer'ı sürdük.
Ne yaptın ya? Hani ne yaptın? Ne yaptın?
Hiçbir şey yok ki.
Ne yaptın?
Hiçbir şey yok. Yani kız geldi, gidene kadar ya cadı.
Sen ne yaptın ya? Ya yorum yaparken makyajına bak da konuş benimle, tamam mı?
Makyajımda ne var? Her şey var, her şey var. Aydınlatmadan gölgelendirmeye hepsi var. Unutmadım bunları da ama sende bir şey yok ki. Kızın gözünü bir haftadır kapatmıyorsun, mosmor. Kız bir hafta televizyona mosmor çıkıyor.
Ne yapayım?
Bir de almışsın üstüne üstlük mor farı niye sürüyorsun?
Estetik ameliyatı mı yapayım ben burada? Ben makyözüm arkadaşım, makyöz. Estetik ameliyatçısı değilim ben.
Makyöz. Onu sen kapat. Kim kapatacak bunu? Kim kapatacak ya? Kusurları örtensin sen.
Sen kapat da göreyim hadi.
Sen kapatacaksın.
Kapat.
Niye kapatamayayım ya?
Kapat.
Niye kapatamayayım?
Üç tane renk koydum ben onun altına kapanması için.
Mosmor.
Kapatsana.
Gözünün altı mosmor. Alta inmiş. Bunu görmüyor musunuz? Yok, renk körlüğü var.
Yani Özge Hanım makyöz olmadığı halde anlıyor. Yani yan taraf anlamıyor ya.
Abi göremiyorsanız.
O zaten makyöz değil, onu ben kanıtladım da.
Gözünün altı mor değil mi?
Bir dakika, makyöz değilim ama bir şey bilgi vermek istiyorum.
Beş gündür.
Bir küçük numara var gözaltı için benim bildiğim. Gözün altına bu renkli, dört renkli şeyler var ya. Hayır hayır hayır.
E, pembe alt tonlu kullanmanız gerekiyor.
Nasıl?
Pembe alt tonlu kullanmanız gerekiyor gözaltı morluklarını nötrlemek için.
Evet, pembe biraz da hatta kırmızımsı. Kırmızıya yakın bir alt yapıp üstüne normal gözaltı e, fondötenini yaptığınız zaman göz altındaki morluklar gidiyor. Benim bildiğim öyle. Ben de bilmiyorum. Makyöz değilim ama bildiğim şeyler var. Tabii ki yıllardır makyaj yapıyorum. Söylemek istedim.
Özge Hanım ya sizin gördüğünüz renkleri göremiyorlar mı? Ben çözemedim.
Ben saydım renkleri gördüklerimi.
Ben ben çözemedim ya.
Ama çok...
Şunu söylüyorum, az diyebilirsiniz.
E,
Aynen ama renk yok.
Beğenirsiniz, beğenmezsiniz ama yok diyemezsiniz çünkü var. Renk var, onu söyleyeyim yani.
Yani ayıp yaptınız, gerçekten ayıp.
Az diyebilirsiniz, bilemem. Ee, saçı nasıl buldun e, Emine?
Biraz önce çamur tabirini Can sen mi kullanmıştın?
Evet.
Herhalde e, önce saçı toplayıp mı yaptınız?
Hayır.
Ne yaptınız?
Saçı toplatan içine giremezsin ki zaten. Şimdi çamur deyimi senin saçını daha çok benziyor.
İşte onu soruyorum.
Onu söyleme çok sıktığın için.
Şimdi hani böyle
Yani yapma bunu ya. Saç toplu bir saç.
tamam onu bir şey demiyorum bak.
Döner misin modelim? Dönün. Hah. Evet. Bak renklere. Görebiliyor musun?
Omreli olmuş. Evet. Renk var.
Var mı renk?
Yok değil. Var.
İşte biz de renklendirme yaptık, topladık.
Var.
Renk var. Önemli olan renk değil miydi zaten? Bugün komşu.
Nerede var ya renk böyle bir?
Yani affedersiniz ama kıpkırmızıydı saç.
Yani renk hayır.
Ya bu saça arkadaşlar.
Şimdi görüyorum ama çok
Beğenirsiniz, beğenmezsiniz o başka diyorum.
Ya, ya kırmızı saça kolay mı zannediyorsunuz ya?
karışmış birbirine. Çok karıştırmışsın Ramazan Bey, inanılmaz böyle alacalı bir şey olmuş.
Hayır, kırmızı saça.
Hah, onu bilemem.
Ya tabii ki alacalı oldu.
Şu anda net olarak kırmızıyı görüyorum ben. O hani sırf kırmızıyı altta bırakmanın nedeni o mu? Yani
Ya saç iğrenç oldu ama niye oldu? Sorun bu. Yani bunu ben mi söylüyorum arkadaş? Kırmızı saç almıyor.
<laughs> Saç iğrenç oldu diye bağırdı adam artık yahu.
Yani siz nasıl yorum yapıyorsunuz ya? Kırmızı saç hangisi alır? Renk uyumu bilmiyor musunuz?
kendin kabul ettin yani, beğenmiyorsun.
Renk uyumu.
Bir saniye, bir saniye, özür dilerim.
Siyah alır, siyah.
Kendiniz kabul ettiniz mi olmadığını?
Ya tabii ki almaz kırmızı, ben diyorum baştan boyadığım için.
Evet. Peki neden boyamadınız saçı?
Nasıl boyamadım?
Başka bir renge boyasaydınız daha önce sonra.
Ben nereden bileyim ben bu hafta sonuna renklendirme olacağını?
Ee, Ramazan Bey kabul etti ee, olmadığını, olduramadığını.
Neden olmadığını da anlattım.
Evet söylediniz ama ben de size e, daha önce, çünkü altı haftadır burada olduğunuzdan bahsettiniz.
Zor bir işti.
Gelebilirdi yani, bunu biliyorsunuz hani.
Bunu bilemezsiniz.
Hayır onu demiyorum. On, ondan bahsetmiyorum. Altı haftadır buradasınız.
Ya kendi ipimi kendim çektim renkle.
Onu söylüyorum.
Yani ben bunu ben kabul ediyorum. Yani bilemezdim hafta sonuna renklendirme geleceğini.
Peki Emine, başka bir yorumun var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Tamam, peki.
Sıra bana geldi mi?
Evet buyurun.
Makyajla yapayım ben. Kıs- çok kısa bir yorum yapacağım.
Yap.
Ee, şey makyajından çok anlamadığınız için yapabildiğiniz makyaj bu. Saygı duyuyorum. Ee, mor da bir renktir aslında. Göz altındaki moru görüyorum. Kapatamadığı için o da bir mor olarak görünüyor gözüme. Ee, göz üstünde yeşil var. Dudaklarda yeşil var. Bu kadar yani, bir ormana dönmüş.
Şimdi şunu bir düzeltelim. Sabahtan beri diyorsun ki koyu saça, onu da özellikle ben koyu saç yaptığım için vurguluyorsun. Koyu saçta sprey kapatır. Yanlış bilgi, çarpı. Sarı saçta sprey boya en iyisi olur. Ondan sonrasına gelince madem kırmızı şeyin var, nasıl kullanacağını bileceksin. Her yerini boyamak zorunda değilsin. Nasıl kırmızıyı bıraktım? Bırakırsın bir yerde bir kırmızı. Rengi kullanırsın. Bir kere kendini kullanırsın. Dibi de koyu moru yaparsın icabında benim. Veya mavi çok koyu bir renk, kırmızıyı kapatabilir. O mavi baskın sıkarsan. Onun dışında gene şöyle bir renk göremiyorum saçta. Bir ne bileyim bir maviyi göremiyorum bir yerde. E, yeşili göremiyorum bir yerde. Net bir yerde bir şey.
Bir karman çorman olmuş gibi diyorsun.
Heh, tamam, başka bir şey yok.
Necati, nasıl buldun sen saçı? Sen de aynı fikirde misin yoksa?
Öncelikle ben şunu fark ettim. Ramazan Bey'in modeli bir vermeye programlanmış gibi duruyor. Hiçbir şey vermiyor. Ben onu fark ettim. Onun dışında zaten burada en önemli hususu kendisi söylüyor. Kırmızı saçı hiçbir şekilde kapatamaz. Yani en önce zaten bunu göz önünde bulundurup yorum yapmak lazım. Zaten e, renk bulamacı olduğunun farkında. Çok yani renk detayları çok fazla. Hiç belli bir renk yok. Çok dağınık şekilde duruyor.
Evet Sedacığım, senin de yorumunu alalım ve sonra artık son puanlamamıza geçelim.
Önce şunu söylemek istiyorum. Hani renk kullanılmasından bahsediliyor. İşte hani boş makyaj, hani işte yüzü çok boş olmuş, yok sen bir sürü şey sürmüşsün, güzel olmuş. Ee, şu şekilde olması gerekiyor. Önce estetik diyorum. İlk önce estetik durması gerekiyor. Yani alt tonuna uygun makyaj yapılması gerekiyor. Renkleri o şekilde kullanmak gerekiyor ki solgun durmasın. Ee, hani her yeri boyamakla o güzel makyajı olmuyor. Estetiği düşünmek gerekiyor ilk başta. Ee, ben makyajı e, tonunu çok soğuk buldum Saadet. Soğuk, yani çok soğuk duruyor. Soğuk olduğu zaman da soluk gösteriyor. Soğuk alt ton kullanıldığı zaman. Ee, renk, e, evet ben orada kırmızıyı, sarıyı, yeşili net görüyorum ama göz altına o sürülmemesi gerekirdi. Çok mor duruyor, kapatılmamış gibi duruyor ama kapattığını ben fark ettim ama o renk oraya mor gösteriyor. Ee, yüzde bir tık açık olmuş kendi e, vücudundan. Ee, ama kirpiği çok güzel <laughs> takmışsın. Güzel duruyor. <laughs> Tebrik ederim kirpik konusunda güzel duruyor. Onun dışında söyleyebilecek başka bir şeyim yok Saadet.
Peki. Artık puanlamamıza geçebiliriz. Sevgili Melek, son puan sana kaldı.
Bugün haftanın finalinde son kez bir puan vermen gerekiyor. Kaç puan verirsin kendi kuaförüne ve makyözüne?
Bir.
Bir. Evet. Sevgili Ramazan ve Saadet son günde de modelini size bir puan uygun gördü. Peki sizler acaba Ramazan ve Saadet için kaç puan uygun görüyorsunuz? Lütfen takım arkadaşınızla beraber ortaklaşa verdiğiniz kararı yazın.
İki iyidir.
İki. Bence de. Hak ettiği de bu.
Saç berbat. Makyaj da aynı şekilde. Bir.
Ben saça vermiyorum. Sen de makyajın kirpikten dolayı.
Kirpiğine veriyorum, evet.
Kirpiğine.
Evet, bütün puanlarımızı aldığımıza göre Melek seni de bekleme odasına doğru alalım lütfen.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.